İstanbul Küçükçekmece'de konut inşaatı şantiyesindeki istinat duvarı bir anda çöktü. Ardında da bitişikteki Arel Üniversitesi binasında kısmi çökme meydana geldi. Üniversite uzaktan eğitime geçtiğini duyurdu.
Yani evimizde otururken öyle bir gürültü hissettik ki zannettik deprem oldu.
İstinat duvarı çöktü, üniversite binası kısmen yıkıldı, toz bulutu gökyüzüne yükseldi, neyse ki can kaybı yaşanmadı.
Geliyor abi.
Görüntüler İstanbul Küçükçekmece'den. Konut inşaatı şantiyesindeki istinat duvarı önce çatladı, sonra çöktü. Toprak kayması sonrası bitişikteki Arel Üniversitesi binasında çatlaklar oluştu. İhbar üzerine olay yerine polis, itfaiye, AFAD ve sağlık ekibi sevk edildi. Hasar alan üniversite binasında çökme riski oluştu. Bunun üzerine ekipler güvenlik önlemi aldı, çevredeki binalarda hızla tahliye edildi. Toprak kaymasını önlemek için ekipler harekete geçti. İstinat duvarının olduğu alan doldurulmaya başlandı. Bu sırada üniversite binasının bir kısmı çöktü. O anlar vatandaşların cep telefonu kamerasına yansıdı.
Tabii ki tedbirler alınmadı. 4 yıldır zaten biz evin içinde sürekli sallanıyoruz, sürekli sallanıyoruz.
Küçükçekmece Belediye Başkanı Kemal Çebi de olay yerinde çökme ile ilgili bilgi verdi.
Karşı tarafta konutlar var. Orada hiçbir sorun yok. Ama bu tarafta özellikle şu orta kısımda bir kayma mevcut. Dolayısıyla onun tedbirini almaya çalışıyoruz. Şimdi
Arel Üniversitesi uzaktan eğitime geçtiğini duyurdu.
Şimdi hemen üniversitenin bitişiğinde olunca üniversite uzaktan eğitime geçtiğini duyurdu. Fakat bina çevresinde bulunan 71 öğrencinin olduğu bir yurtta 6 bina ve 128 daire tedbir amacıyla boşaltıldı. Yurtta da bir boşaltma sistemi, öğrencilerin tahliye edilme sistemi uygulandı. Ama şimdi yine dün akşam saatlerinde kalalım çünkü İstanbul Küçükçekmece'de özel üniversitenin binasında çökme meydana gelince olaya dair detaylı bilgiler de araştırılmaya başladı. İşte detaylı bilgi veren İnşaat Mühendisi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Fatih Altan, ikaz ettik ama dikkate alınmadı dedi ve hala çökme ihtimalinin bölgede devam ettiğini de söyledi.
Üniversitemizde tabii hareketler görüyorduk, açılmalar falan görüyorduk. Bu şekilde onları gördüğümüz için onlara ikaz ediyorduk. Böyle bir kazı yapıldığı zaman çevre binalardaki Hareket her gün takip edilmeliydi. Bunlar dikkate alınmadı. Kazıda işte bir şey olmaz şeklinde devam ettiler. Düşey taşıyıcılar dediğimiz kolonlar, kirişler, döşemeler hepsi çökmüş durumda. Tabii orada bir aşırı yük oluştu. O aşırı yükten dolayı burulma düzensizliği binada oluştuğu için yani öndeki binada tabii hasar devam edebilir, çatlaklar devam edebilir. Yani yine bina sağlam yapıldığı için yani şu an ayakta duruyor. Çökme ihtimali de olabilir tabii.
İstanbul'da devam edelim. Cinayet zanlısı iki kişiye operasyon yapıldı. O sırada çıkan çatışmada yaralanan komiser